Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün neleri konuşalım? Arkadaşlar gelin bugün piyasayı konuşalım. Gerçekten piyasa diken üstünde. Niye diken üstünde? Birincisi kırk dokuz bin dolar. Hani bir konuşmam vardı, beraber bunu konuşuyorduk arkadaşlar. Ne diyorduk? altmış bin dolar bizim benim kırmızı çizgimdir. Bu altmış bin doları aşana kadar alım yapmayacağım falan diyordum. Hatırlar mısınız? Hatırlıyorsunuzdur. Bazıları hatta dalga geçiyordu. Ee, niye böyle konuşuyorsun diye, piyasayı niye hemen e, olumsuz konuşuyorsun falan diyordu. E şimdi bir gerçek var, gerçek var arkadaşlar. Ona göre e, hareket etmemizde fayda var. Şimdi birincisi şundan bahsedeceğim. Bana en çok sorulan soruları e, dile getireceğim. Bir, elindeki şibaları sattın mı dostum diyen çok var. Hayır, tekrar diyorum, satmadım. Çünkü niye satmadım? Ben e, elimden çıkaracağım, yani gözden çıkardığım meblağa dokunmayacağımı söylemiştim. Yani bu bir yıl, iki yıl, üç yıl fark etmez, o orada duracak. Onunla benim alakam yok. O, o köşede duruyor arkadaşlar. Ee, peki alsat yapıyor muyum? Arkadaşlar hatırlarsanız altmış bin doları kıramazsa bir düşüş bekliyorum demiştim. O düşüş gerçekleşti. Alsat yaptım mı? Yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Şimdi e, kriptoda bilirsiniz bir şeyleri test eder, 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 eder. Eğer kıramazsa yine aşağı doğru iner. Şimdi aynı şey kırk dokuz bin dolar içinde mevcut. Yani biz buradan elli bin doları eğer kıramazsak durum kötü gözüküyor. Benim açımdan kendi düşüncelerim arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimi burada paylaşıyorum insanlarla. Şimdi kırk dokuz bin dolar, yani elli bin dolara çıkamazsak eğer arkadaşlar benim için risk barındırıyor. Test eder eder. Alsat yapıyor muyum? Yaptım. Ama e, satış pozisyonlarında da stopu çok yakın koyuyorum. Stopları yakın koyuyorum ki fazla zarar olmasın. Eğer ha şöyle geçenki düşüşte alsat yaptım. Tam düşüş anında aldım. Kârda mıyım? Kârdayım. Eğer kırk dokuz bini aşamazsa, elli bin doları aşamazsa test edip edip burada satış yaparım. Alsat için konuşuyorum. Burada tekrar satışımı yaparım. Neden? Çünkü bir şey bir şeyi test eder, eder, eder. Eğer kıramazsa aşağıya bir yolculuk başlar. Bu yolculuğu da beklerim. Bu yolculuk esnasında bir daha alırım, bir daha alsattan kar elde ederim. Bu böyledir. Bizim burada beklentimiz elli bin doları bir an önce kırmak arkadaşlar. Bekliyoruz. Peki genel piyasalarda ne durum ne? Arkadaşlar şöyle bir durum var, biliyorsunuz Evergrande olayı vardı hatırlarsanız. Şimdi buradan tutun da emlak krizinden tutun da işte tüm A B D'deki borsaları e, baktığınızda işte bu borsaları biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu borsaların hepsinde bir çöküş mevcut. Yani bu temel ekonominin bir çöküşü zaten. Temel ekonomi nereye evriliyor? Finans evriliyor filan vesaire vesaire. Yani bizim burada gözetlediğimiz şey zaten bir ekonomide çöküş var, enflasyon var, hastalık var. Hatırlarsanız pandeminin aynısı, pandemi başlangıcının aynısı Omrin'le beraber tekrar ortaya çıkıyor. Allah Allah.
Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar, piyasayı ele alan vahşi, piyasanın vahşi şeyleri, ne diyelim ona, e, delileri, bu piyasa döngüsünü bu eli, bunların elinde arkadaşlar. Bu net, bu gerçek, bu belli ki bu adamların elinde. Bu adamlar ne zaman isterse o zaman yükseltir, ne zaman düşürse o zaman düşürür. Peki burada gözlemlediğin ne? Burada gözlemlediğim balon, balon el değiştiriyor. Şimdi bir mega boğa bekleniyor. Evet, şu an beklenmekte, hala beklenmekte. Eğer bu el bunu şişirecekse önce mega boğa burada başlar. Kriptoda mesela şişti burası. Faz, fena şekilde her şey yukarı çıktı. Haldır haldır. Tabi tepeden gelenler yine kaybedecek. Ondan sonra bu balon başka bir yere, yani nereye? Hastalığın etkisi vesaire. Dünyada konuşulan da bu. Altına, gümüşe gideceği konuşuluyor. En son. Yani mega boğa gelir. Mega boğanın çöküşünden sonra altın, gümüş. Oradan sonra başka şey. Döngü böyle gittiğini artık net bir şekilde ben gördüm arkadaşlarım. Bunlar benim kendi kesin görüşlerim. Peki mega boğa gelir mi? Arkadaşlar mega boğanın gelmesi için gelmesi e, için zaten bizim burada bir elli binin üstüne çıkmamız şart. E, bekliyoruz. Söylentiler o yönde. Bekliyoruz ama e, buradan mesela bugün bir a, abimiz vardı, bana sordu. Alayım mı filan dedi. E, dedim ki ben bekliyorum, şey ben alsat yaptım, hatta içindeyim, fakat kırk dokuz bini aşırı şekilde yüklenir, kıramazsak tekrar karımı alacağım demiştim. Aynı şekilde kırk dokuz bini kıramazsam bunu bu şekilde hareket edeceğim. Ee, daha sonra bir çöküş olursa yine alırım, yine kar ederim, yine çıkarım. Ama ne zaman ki biz elli bin doları kırmaya başlarız, altmış bin doların üstüne atarız. O zaman ki altmış bin doların üstü zaten bir megaya işaret olmuş olacak. Böyle arkadaşlar, elimdeki Shiba'ları da satmıyorum. Shiba ile ilgili de e, kamuoyunda bir şey var. Robin Hood, Mobin Hood diye böyle şeyler var. E, manipüle haber mi net mi bilmiyoruz. O yüzden garanti olmayan bir şeye de buradan çok izlensin diye de e, Shiba'ya yönelik şeyleri uydurmaya gerek yok. Shiba'da olan şeyler mevcut. Beklediğimiz oyun, beklediğimiz Shibarium, beklediğimiz büyük yakımlar, beklediğimiz Robin Hood. Bunların net bir haberi olmadan da buradan konuşuyor. Balina alım yapmış, balina geri çekmiş. Bunları fazla şu anki piyasada fazla konuşmaya gerek yok izlensin diye. O yüzden piyasa neyse onu net bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoda sizleri yalnız bırakmamak adına tekrar çekiyorum. Evet, Shiba seksen bin olana kadar da sakalları kesmeyecektim. Bu yine devam edecek. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Bakalım nereye kadar ne olacak hep birlikte göreceğiz. Hepiniz ayrı ayrı seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.